Merhaba arkadaşlar, Yeni Nesil Atak Çaba YouTube kanalına hoş geldiniz. Konumuz kümeler arkadaşlar. İyi tanımlanmış nesneler topluluğuna küme denir arkadaşlar. Kümeler A B C gibi büyük harflerle gösterilir. Bir A kümesinin eleman sayısı da S A şeklinde gösterilir. Yani arkadaşlar eleman sayısı derken mesela bir A kümesi olsun. A kümesinin elemanı bir, iki ve üç olsun. üç eleman olduğu için arkadaşlar ben bunu eleman sayısını nasıl yazarım? S A eşittir üç şeklinde yazarım. Çünkü üç tane A kümesinin elemanı var arkadaşlar. Küme gösterim biçimlerine bakalım arkadaşlar. Küme gösterim biçimleri liste yöntemi, Venn şeması veyahut ortak özellik yöntemi şeklinde gösterilir. Liste yöntemi demek arkadaşlar, elemanlar virgülle ayrılarak küme parantezi içine yazılır. Venn şeması elemanlar kapalı bir şekil, çember, çokgen vesaire içine yazılır. Ortak özellik yöntemi de arkadaşlar elemanlar tek tek yazılmayıp ortak özellikleriyle ifade edilir. Bunlar da küme gösterim biçimleri arkadaşlar. Bu şekilde kümemizi gösterebiliriz. Peki nasıl gösterebiliriz arkadaşlar? Mesela örnek verecek olursak. Mesela yedi ile on dokuz arasındaki çift tam sayılara bakalım arkadaşlar. Şimdi yedi ile on dokuz arasındaki çift tam sayıları liste yöntemiyle mesela sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Çünkü yedi ile on dokuz arasındaki çift sayılar bunlar arkadaşlar. sekizden on sekize kadar olan çift sayılardır. Bunu ben liste yöntemiyle bu şekilde yazabilirim. Veyahut Venn şeması, yani bir şekil, bir çember, bir daire çizdiğim zaman, bir A kümesi dediğim zaman kümenin içerisine işte yine yedi ile dokuz arasındaki çift sayılar olan, sekizden on sekize kadar olan çift sayıları çember içerisine, daire içerisine yazdığım zaman da Venn şemasıyla göstermiş oluyorum. Veyahut arkadaşlar ortak özellik yöntemi var. Ortak özellik yönteminde de arkadaşlar A x eleman tam sayı dediğim zaman x yedi ile on dokuz aralığında, yani x yediden büyük ama on dokuzdan küçük şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar.
Şimdi mesela bir örnek verecek olursak arkadaşlar, Marmara sözcüğündeki harflerden oluşan kümeyi liste yöntemiyle gösteriniz ve eleman sayısını bulunuz. Arkadaşlar şimdi Marmara kelimesine, sözcüğüne baktığımız zaman M var, A var ve R var. Şimdi buraya bir tane de not yazdık arkadaşlar. Not ne diyor? Bir eleman bir kümede yalnızca bir defa gösterilir. Şimdi M iki tane var. İki tane olmasına rağmen ben bir defa M'yi yazacağım. İşte üç tane A var. Ben üç tane A'ya yazmıyorum arkadaşlar. A, bir tane A yazıyorum. Mesela iki tane R var. Yani iki tane R de yazmıyorum. Bir tane R yazıyorum. Yani kaç tane olursa olsun hiç önemli değil. Bir eleman bir kümede yalnızca bir defa yazılır. Yani M, A, R şeklinde birer tane olmak üzere yazarım. Dolayısıyla da eleman sayısını S ile gösteriyorduk. Yani S B kümesi de ne oldu arkadaşlar? üç elemanlı bir küme olmuş oldu arkadaşlar. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Mesela Beylerbeyi kelimesinin harflerin oluşturduğu küme A. İşte bu sayının rakamlarının oluşturduğu küme de B olduğuna göre mesela yirmi iki milyon üç yüz otuz beş dediğimiz zaman arkadaşlar, mesela A kümesi hangi elemanlardan oluşuyor? Ben A kümesini burada yazacak olursam, bakın iki tane B var. O zaman bir tane B yazacağım. Yani birer tane. E var. Bir tane E yazıyorum. Y var. Bir tane zaten iki tane Y var. Bir tane Y yazdım. L bir tane zaten. <clears throat> Başka ne kaldı arkadaşlar? İ kaldı. Değil mi? Beyler, bir de R harfi var. Başka da kalmadı zaten. Dolayısıyla arkadaşlar A kümesi B, E, Y, L, I ve R'den oluştu. Yani burada S A kümemiz kaç elemanlı oldu arkadaşlar? altı elemanlı oldu. E, B kümesine bakalım. B kümesi hangi elemanlardan oluşuyor? iki var. Bir tane iki yazıyorum. Bakın üç tane sıfır var. Bir tane sıfır yazıyorum. iki tane üç var. Bir tane üç yazıyorum. Bir tane beş var. Bir tane beş yazıyorum. Dolayısıyla burada da B kümesi iki, sıfır, üç, beş elemanlarından oluşmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla da S B kümemiz dört elemanlı bir kümedir. S A artı S B dediği için altı artı dörtten cevabım arkadaşlar on olur arkadaşlar.
Başka bir soruya geçelim arkadaşlar. Mesela burada A kümesini vermiş. A kümesi demiş ki x eşittir dört K, x de otuz altıya otuz altıdan büyük veya eşit, yüz elli birden de küçük. Tabi K buradan doğal sayı elemanı. Tabi x ne olması lazım? X'in de dördün katı olması gerekiyor ve bu aralıkta olması lazım. Yani otuz altı ile yüz elli bir aralığında olması lazım. otuz altı ile yüz elli bir aralığında ve dördün katı olabilecek sayılar nedir arkadaşlar? Eşitlik olduğu için otuz altıyı sınır değerini alabilirim. dördün katı olduğu için dört arta, artarak gidecek. Yani otuz altı, kırk, kırk dört şeklinde ta ki işte yüz elli bir dördün katı değil ama yüz elli birden küçük olan dördün katı en büyük yüz kırk sekiz arkadaşlar. Demek ki otuz altıdan yüz kırk sekize kadar olan kümedir arkadaşlar. E kaç tane elemanı var? Ben bunu terim sayısıyla bulacağım arkadaşlar. Terim sayısını bak burada not şeklinde yazdık arkadaşlar. Terim sayısı son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir şeklinde yazılır. E son terim yüz kırk sekiz eksi ilk terim otuz altı bölü artış miktarı dörder dörder arttığı için dört formülde yerine yazdım. Artı bir zaten formülden geliyordu. yüz kırk sekizden otuz altı çıkarsa yüz on iki, yüz on ikiyi dörde bölüp bir ile topladığımız zaman da arkadaşlar S A kümemiz buradan arkadaşlar yirmi dokuz olur. Demek ki A kümesinin eleman sayısı yirmi dokuzdur arkadaşlar. Küme çeşitleri arkadaşlar. Küme çeşitleri nelerdir? Boş küme. Boş küme elemanı olmayan kümeye boş küme denir. Boş küme bu sembollerle gösterilir arkadaşlar. Ya şu şekilde ya parantezin içi boş şeklinde gösterilir. Eşit küme ne demek arkadaşlar? Eşit kümenin tanımı elemanları aynı olan kümelerdir ve A eşittir B şeklinde gösterilir. Elemanları aynı ne demek? Mesela A kümesi örnek verdik burada. A kümesi dört, beş, altı elemanlarından oluşsun. B kümesi de üç ile yedi arasındaki doğal sayılar. O üç ile yedi arasındaki, yani sınırlar dahil değil, üç ile yedi arasındaki sayılar yine dört, beş, altı olacak. Dolayısıyla elemanlar aynı olduğu için ne diyeceğiz arkadaşlar? A kümesi B kümesine eşittir. Yani eşit küme deriz arkadaşlar. Denk küme ne demek arkadaşlar? Denk kümede eleman sayıları aynı olan kümelerdir. Ve A denktir B şeklinde şöyle üç tane alt alta çizgi şeklinde denklik gösterilir. Örnek verecek olursak arkadaşlar A kümesi bir, iki, üç, dört elemanlarından oluşuyor. B kümesi de A, B, C, D elemanlarından oluşuyor. Ve eleman sayıları aynı. Yani A'nın da S A dört elemanı var. B'nin de dört tane elemanı var, S B dört. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? A kümesi B kümesine denktir deriz arkadaşlar.
Alt kümeye bakalım arkadaşlar. Alt küme ne demek arkadaşlar? Önce tanımına bakalım. Alt küme, A kümesinin her bir elemanı B kümesinin de bir elemanı oluyorsa A kümesine B kümesinin alt kümesidir. Yani A kümesindeki bütün elemanlar B'nin de elemanı. Zaten A alt küme, B üstü olacak şekilde arkadaşlar. Çünkü bunu da nasıl yazarız? A alt küme B, yani şu sembol arkadaşlar alt küme sembolüdür. Yani A B'nin alt kümesi. Veyahut ne diyebilirim? B A'yı kapsar. Yani bu da kapsama, kapsar sembolüdür. B A'yı kapsıyor arkadaşlar. Yani B A'yı içine almış oluyor. A'daki bütün elemanlar B'nin de elemanı oluyor. Dolayısıyla A B'nin alt kümesi diyebiliriz arkadaşlar. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. Bunlar da alt kümenin özellikleri arkadaşlar. Ve n elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n formülüyle bulunur arkadaşlar. N elemanlı bir küme varsa ben alt küme sayısını nasıl bulacağım demek ki iki üzeri n formülüyle alt küme sayısını bulabilirim arkadaşlar. Bir de böyle bir not yazdık arkadaşlar. Notumuz ne diyor? N elemanlı bir kümenin R elemanlı alt küme sayısı N'nin R'li kombinasyonudur. Yani N'nin R'li kombinasyonu, yani kombinasyon N'in R'lisi arkadaşlar n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel formülünden ne yapabiliriz? Ee, kombinasyonu, n'in r'li kombinasyonunu bulabiliriz. Özellikleri ne arkadaşlar? Burada işte n'in sıfırlısı n'in n'lisine eşittir ve bunlar da bire eşittir arkadaşlar. Veyahut n'in birlisi n'in n eksi birlisine eşittir. O da yine n'e eşittir. Veyahut n'in r'lisi n'in n eksi r'lisine eşittir. Buradaki amaç şu arkadaşlar. Şu aşağıdaki sayıları topladığınız zaman yukarıya verecek. Yani sıfıra n. Aşağıdakileri yani sıfır ile n'i toplayınca bakın yukarıdaki n'i verdi. Veya bir ile n eksi biri toplasak eksi bir artı biri götürür. Hani burada sadeleşir. Yine n kalır. Veya n'in r'li veya n'in n eksi r'lisine eşittir derken şu alttaki ifadeler, yani r'yi n eksi r'yi topladığımız zaman r'ler birbirini götürür. Yani n kalır diyoruz arkadaşlar.
N'in sıfırlısı, n'in birlisi, n'in ikilisi ta nereye kadar? N'in n'lisine kadar arkadaşlar. O da iki üzeri n'e eşittir. Aynen yukarıda söylediğimiz gibi arkadaşlar işte beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. Neden? Çünkü şu aşağıdaki üç ile ikiyi topladığınız zaman bakın beş yapıyor. Demek ki beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir. Veyahut aynı şekilde altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. Neden? dört ile ikiyi topladığımız zaman bize altıyı yani yukarıyı verdiği için arkadaşlar altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. Şimdi ben mesela beşin üçlüsü beşin ikilisine eşittir dedik. Bunu formülden de yapabilirim ama pratik formül şudur arkadaşlar. beşin ikili kombinasyonu dediği zaman beş dahil olmak üzere iki tane geriye doğru açıyorsun. Yani beş çarpı dört bölü aşağıdakini de bire kadar açıyorsun. Yani iki olduğu için iki çarpı bir diyorum. E dördü ikiye böldüğüm zaman iki, iki kere beş on. Veya altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir arkadaşlar. altının ikilisi de altı dahil olmak üzere iki tane açacağım. Azalan kuvvetler şeklinde. O da altı çarpı beş bölü aşağıdakini de bire kadar e, açıyorduk. iki çarpı bir yani altıyı ikiye böldüğüm zaman üç, üç kere beş on beş. Yani aynı şekilde mesela sekizin üçlüsü neye eşittir arkadaşlar? sekizin beşlisine eşittir. Aşağıdakileri topladığım zaman ne yapıyor? Yukarıyı veriyor. O şekilde düşünebiliriz. Mesela sekizin üçlüsünü açmak daha kolay. Nasıl açarım? sekiz, yedi, altı, üç tane açtım. üçü de bire kadar açacağım. üç çarpı iki çarpı bir. iki kere üç altı, altılar sadeleşir. yedi kere sekiz elli altı. Bu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Özalt kümeye bakalım arkadaşlar. Özalt küme tanımı ne diyor? Bir kümenin kendisi dışındaki alt küme sayısıdır. Yani kendisi dışındaki alt küme sayısına özalt küme denir arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin de özalt küme sayısı iki üzeri n eksi bir şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Örnek verecek olursak mesela bir A kümesi A B C kümesinin alt küme sayısı ve öz alt küme sayısı kaçtır? Yani hem alt küme sayısını soruyor arkadaşlar hem de öz alt kümesi kaçtır demiş. E, A kümesi A B C elemanlarından oluşuyor. Yani üç tane elemanı var. Yani S A eşittir üç derim. üç elemandan oluştuğu için. üç elemanlı olduğu için formülü neydi? iki üzeri n. Yani n elemanlı bir küme. E, bu da üç elemanlı olduğu için n yerine üç yazarsam ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Demek ki alt küme sayısı sekiz elemanlıdır. Öz alt küme sayısı da iki üzeri n eksi bir formülden n yerine üç yazarsam sekizden bir çıktığı zaman da cevabım yedi olur arkadaşlar.
Başka bir soruya bakalım arkadaşlar. Ne demiş sorumuz? A kümesi bir, iki, üç nokta nokta sekize kadar e, oluşan bir küme. Kümesinin A öncülü demiş ki iki elemanlı kaç alt kümesi vardır? B şıkkı da üç elemanlı kaç alt kümesi vardır? Bu tarz soruları az önce gördüğümüz gibi arkadaşlar kombinasyon şeklinde çözebiliriz. Yani A şıkkına bakacak olursak iki elemanlı alt küme sayısı demek ki sekizin ikilisini soruyor. Yani aynı zamanda sekizin ikilisi neye eşittir mesela? Diyebilirim ki sekizin ikilisi aynı zamanda sekizin altılısına da eşittir. sekizin ikilisi ne olur arkadaşlar? Yani sekizden geriye sekiz dahil olmak üzere iki açacağım. Yani sekiz çarpı yedi iki sayı açtım. ikiyi de aşağıyı da bire kadar açacağım. sekizi ikiye böldüm. dört, dört kere yedi ne yapar arkadaşlar burada? yirmi sekiz olur. Demek ki A şıkkım yirmi sekiz tane alt kümesi vardır. B öncülüme bakarsam üç elemanlı kaç alt kümesi vardır? Yine A kümesi sekiz elemanlı. üç elemanlı alt küme sayısı sekizin üçlüsü olur arkadaşlar. sekizin üçlüsü aynı zamanda neye eşitti? sekizin beşlisine eşitti. Çünkü aşağıdakileri topladığımız zaman yukarıya eşit olması lazım. üç, beş daha sekiz yukarıya verdi. Dolayısıyla mesela sekizin üçlüsü daha kolay açmak için sekizden geriye üç açıyorum. üçü de üç, iki, bir şeklinde açıyorum arkadaşlar. iki kere üç altı, altılar gitti. yedi kere sekiz elli altı olur. üç elemanlı alt küme sayısı kaçmış arkadaşlar? altıymış. elli altıymış. Soru başka bir soru arkadaşlar. S A eşittir altı olduğuna göre A kümesinin en az üç elemanlı kaç alt kümesi vardır demiş. En az üç elemanlı dediği için arkadaşlar yani şunu demek istiyor. En az üç tane olacak mesela. üçten daha az olamaz. Atıyorum mesela iki olamaz, bir olamaz. En az üç tane olması gerekiyor. üç tane olması gerekiyorsa o zaman ben şöyle yazabilirim. altının üçlüsü derim. En az üç tane olması lazım. altının dörtlüsü olabilir. dört elemanlı olabilir. altının beşlisi olabilir. E, altının altılısı da olabilir arkadaşlar. Yani bunları demek ki adam söylüyor. En az üç elemanlı oldu. E, altının üçlüsünü nasıl buluyorduk arkadaşlar? altı, beş, dört, üç açıyorum altıyı. Aşağıyı da bire kadar açıyorum. altının dörtlüsü aynı zamanda neye eşittir arkadaşlar? altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir değil mi? dört ile ikiyi toplarsam altı yapar.
Hani altının ikilisini açmak daha kolaydır. iki çarpı bir. altının beşlisi aynı şekilde altının birlisine eşittir. altının birlisi de altıdır. Arkadaşlar altının altılısı da birdir. Sadeleştirirsem buradan, buradan yirmi gelir. Buradan altı ikiye böldüm, üç kere beş on beş olur. Burası da yedi olur. Ne yaptı? yirmi, on beş daha otuz beş, yedi daha arkadaşlar. kırk iki yapar. Demek ki en az üç elemanlı kırk iki tane alt kümesi vardır.